Nuragic medeniyetlerinin anahtar kuyuları birer yıldız geçidi miydi? Sardinya'nın kalbinde tarih öncesi bir medeniyetin izleri yatıyor. Nuragic halkı. Peki kimdi onlar? Neden binlerce yıl önce inanılmaz bir hassasiyetle inşa edilmiş taş yapılar bıraktılar? Ama en büyük gizem onların anahtar kuyusunda saklı. Gökyüzünden bakıldığında bu kuyular bir anahtar şeklini oluşturuyor. Sadece bir mühendislik harikası mı yoksa yıldızlara açılan bir kapının şifresi mi? Nuragic medeniyeti binlerce yıl önce Mısır piramitlerinden bile eski bir bilgiye sahip olabilir mi? Peki ama bu bilgi onlara nereden geldi? Bugün SantaCristina kuyusuna iniyoruz. Mükemmel bir simetriyle kesilmiş taş merdivenler, yerin derinliklerine uzanan bir geçit, tam ortasında ise durgun bir su. Ama bu su sıradan bir su değil. Çünkü yıldızları yansıtıyor. Peki Nuragic rahipleri bu yansımaya bakarak ne görüyorlardı? Sadece gökyüzünü mü yoksa geçmişin ve geleceğin bilgisini mi? Ezoterik gelenekler der ki su bir aynadır. Ruhsal bir ayna. Onun içinden bakan yalnızca zamanın değil, farklı boyutların kapısını da aralayabilir. Bu kuyular gerçekten birer su kaynağı mıydı? Yoksa kadim dünyanın bilinmeyen bir enerjisini barındıran yıldız geçitleri miydi? Bazı teorilere göre bu kuyular yalnızca ritüeller için yapılmadı. Bilinç seviyesini değiştirmek, ruhu yıldızlara ulaştırmak için birer araçtı. Suya yansıyan ışık, fiziksel dünyayı aşmak için bir anahtar görevi görüyor olabilir mi? Ve en büyük soru, bu bilgiye nasıl sahiptiler? Atlantis'in kayıp bilginleri miydi? Yoksa evrenin derinliklerinden gelen bir öğreti mi? Nuragic medeniyetinin bıraktığı eserler gerçekten mühendislik harikası. Peki bu kuyular gerçekten birer yıldız geçidi ise bu unutulmuş kadim bilginin neresindeyiz? Modern bilim bizim dünyayı ve çevremizi maddesel olarak değerlendirmekte ısrar ediyor. Ama ne kadar doğru? Daha düne kadar atomun maddesel bir yapı olduğunu bize öğretmeye çalıştılar. Halbuki artık biliyoruz ki atom dediğimiz şey aslında bir titreşimden ibaret. Öyleyse gerçeklik dediğimiz şey sadece bir titreşim mi? Eğer öyleyse bu yıldız kuyularının taşıdığı sır hala keşfedilmeyi bekliyor olabilir mi?